İYİ Parti olarak ekonomik düzeni değiştirmekle ilgili veya insanlardaki açlığı, ekonomik sefaleti, fakirliği önleyici neler tasarlıyorsunuz siz? Sadede gel dediğinizde evet, projelerimiz var. Çok gururla söyleyeyim. Bir kere 4 senelik biliyorsunuz yeni bir partiyiz. Şu anda kamuoyu araştırmalarında aldığımız rakamlar hakikaten 4 senede bir partinin gelebileceği en yüksek rakamlar. Bizim için yeterli mi? Değil. Bazı şeyleri değiştirmek için biraz daha fazla efora ihtiyacımız var. Şu anda İYİ Parti kadroları bilhassa ekonomi ve kalkınma konusundaki politikalarımızın üretildiği genel merkez kadrolarımız çok tevazu göstermeye gerek yok. Şu anda Türkiye'deki en donanımlı ve en yeterli kadroların olduğu bir partiyiz. Ve buradan çıkan projeler de hakikaten evet ses getirecek projeler. Bir kere adil bir dağılım yok. Rahmetli Erbakan Hoca biliyorsunuz hep adil düzen, adil düzen, adil düzen. Rahmetli olana kadar bunu söyledi. Evet, adil bir düzen yok şu anda Türkiye'de. Zenginle fakir arasındaki fark uçurum, gene dünyada birinci olduğumuz konu. Yani en fakirle en zengin arasındaki oranda dünyada birinci ülkeyiz. Dolayısıyla madem her şey iyi gidiyor, işte madem ekonomi çok iyi, madem insanlar refah içinde yaşıyor, madem açlık yok, niye bu kuyruklar var? Niye et balık kurumu önünde insanlar sabahın 5'inde kuyruğa giriyorlar? Halk ekmek kuyrukları niye ta 2 kilometre 3 kilometre kuyruk var? Gösteriş olsun diye değil mi? Evet. Yani öyle bir tabii milletiz ki işimiz gücümüz yok. Sabah kalkıyoruz, abdestimizi alıyoruz, banyomuzu alıyoruz. Ben ya bir diyoruz ki ya bir gidelim de bir et balık kurumunun önünde bir sıraya girelim. Kimimiz de diyor ki işte gidelim bir de biz de halk ekmek önünde sıraya girelim. Belki orada mahalleden arkadaşlarla sohbet ederiz. Akşam da döneriz evimize gideriz. Herhalde böyle olduğunu zanneden bakanlarımız var bizim bu ülkede. Çünkü bu şeyleri, kuyrukları, et balık kuyruklarının önündeki kuyrukları görüp insanlar kuyrukta beklemesin diye zam yapan bakanlarımız var. Bakın ne kadar düşünüyorlar halkımızı. Yani diyorlar ki ya siz gelmeyin kardeşim, yazık günah, yani niye sıraya giriyorsunuz? 5.30'da 6'da geç kalkmanıza ne gerek var? Onun için biz sizin için bir zam yapalım da hani siz sıcak evinizde oturun. Gelin atın. Türkiye ortalaması nedir biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Et tüketiminde 2 kilo.
2 kilo. Bunun da 1,5 kilosu tavuk eti. Düşünebiliyor musunuz? 1,5 kilosu tavuk eti. İnsanlar niye çöplerden yemek topluyor? Hani madem çok iyiyiz, refah içindeyiz. Niye bu insanlar çöpten yemek topluyor? Şimdi bunları da mı söylemeyelim? Hani bunları da mı saklayalım, içimize atalım? Yani tabii ki hepimizin gözleri ışıldasa keşke. Birbirimize baktığımız zaman keşke mutlulukla bakabilsek. O insanlar eline böyle alıp da keşke her eve böyle poşetler dolusu et girse. İstemez miyiz ya böyle bir şeyi? Hangi iktidar yaparsa yapsın, hangi hükümet yaparsa yapsın. İstemez miyiz ya? Yani biz nankör insanlar değiliz ki, biz bu Türk milletinin bir evladıyız. Bu vatanın evladıyız. Gidecek başka yerimiz yok. Biz Türkiye'nin, ülkemizin iyi olmasını istemez miyiz? Hangi iktidar yaparsa onun arkasında dururuz. Bugüne kadar öyle yaptık. Ama baktık ki bu iş artık yokuş aşağı gitmeye başladı. Yani çok özet tabirle yokuş aşağı gitmeye başladı. Artık bu işin geri dönüşü de yok. Türkiye bütçesi biraz sonra herhalde değerli abim bunların bilgilerini verecektir. Türkiye bütçesi dönülmez bir şekilde iflasa doğru gidiyor. İflasa doğru gidiyoruz. Hele ki bu kur korumalı mevduat sisteminden sonra sürdürülebilir bir şey değil. Yani neden sürdürülebilir olmadığını da anlatırız isterseniz ama sürdürülebilir değil. Bir sene sonra hiperenflasyonla hayat pahalılığını, hatta biraz sonra nedenlerini de söyleyeceğim, 10 liraya ekmek yemeye hazır olun değerli Hazirun. Kimse küsmesin, kimse kızmasın bu söylediklerime. Yani hiç kızmayın bana yani. Hani keskin konuşacağım derken maalesef bunları söylemek zorundayım. Söylemek zorundayım. Yani şimdi bu tespitleri yapalım. Yaptık. Biz ne yapacağız? Bir kere öncelikle sorunları tespit ettik. Türkiye'deki en büyük sorun ne? Yolsuzluk, adaletsizlik. Almış başını gidiyor. Yolsuzluk her tarafta var. Bir rant ekonomisi var. Rant sağlayacak her şeye bir yönelme var. Hani biz diyoruz, gene söyleyelim. Biz diyoruz ki ya insanların hani işte daha fazla et almasını nasıl sağlarız? Ya hükümet olarak bununla ilgili bir politika üretin, bir şey yapın. Gelen cevap, biz köprü yapıyoruz. Peki amenna, başımız üzerine. Biz diyoruz ki ya arkadaş çiftçi ekemiyor.
Gübre fiyatları almış başını gidiyor. 10 dönüm bir çiftçi 10 dönüm tarlasını ekmek için bir dönüm arsasını satmak zorunda, arazisini satmak zorunda bir ülkede. Başka türlü ekemiyor diyoruz. Biz çift şeritli otoban yaptık diyor. Ama ne oldu şimdi? Geldiğimiz nokta betonun karın doyurmadığını hepimiz anladık değil mi? Gördük değil mi? Acı da olsa gördük, evet. Demek ki beton karın doyurmuyor. Eğer buğday, işte geçen haftaya bir şey dedik, Esenler'de miydik başkanım geçen hafta? Esenler ilçemizdeyken böyle bir tam böyle bir yerden çıktık, şey yaptık, baktım ileride böyle bir kalabalık, böyle bir canhıraş, böyle bir millet birbirine eziyor falan filan, kavga çıktı zannettik. Allah Allah dedim, herhalde bir şey oldu bilmem ne. Sonra biraz böyle dikkatli bakınca herkesin elinde koltuk altında bilmem ne böyle yağ şişeleri. Ayçiçek yağı. Allah Allah dedim, ne oldu? Bir haber geldi herhalde dedim. Bir şey oldu. Hemen gittik tabii olay yerine. Hani biz de şimdi biraz kaşıyacağız ya işi. Hani siyaset yapacağız yani biraz. Dedik ya ne oluyor falan filan bilmem. Ya dediler ki görmedin mi? Bak işte nedir? İşte 125 liradan 175 liraya çıktı bir günde, kapış kapı 250 lira olacakmış. Biz dediler kapışmaya geldik. Ne? 250 lira ayçiçek. Türkiye'de. Şimdi burada yani Rumeli hemşerilerim var. Allah aşkına ya elinizi vicdanınıza koyun söyleyin. Bu ülke ayçiçek zengini bir ülke değil miydi ya? Buğday zengini ülke değil miydi ya? Değil miydi Allah aşkına? Türkiye kendi kendine yeten 7 ülkeden, dünyada 7 ülkeden birisi değil miydik biz ya? Öyle değil miydik Allah aşkına? Şimdi ne oldu? Ne oldu da insanlar ayçiçek yağı kapışacak dereceye geldi? Ama bunun da bir cevabı var. Ona da diyecekler ki spor yapıyorlar. 5 litrelik hani şey çalışıyorlar, kol ağır, halter çalışıyorlar diyecekler. Sorsak öyle diyecekler.
Zeytin ağaçları.
Evet işte zeytin ağaçları. Ya bir insan bu kadar yaşadığı toprağa düşmanlık yapabilir mi ya? Ya söylerken bile içim ürperiyor. Dünyada zeytin ağaçları mirastır, miras. İnsanlar çocuklarına miras bırakır. Çünkü bazı yerlerde işte değerli abimin de var, zeytinliği var, çok da gözü gibi bakıyor. Binlerce yıllık zeytin ağaçlarının olduğu yerler biliyorum ben. İnsanlar kendi çocuklarına, kendi torunlarına zeytin ağaçlarını miras diye bırakıyorlar.
En son çıkarttıkları yasadan haberiniz vardır herhalde. Zeytinliklerin bir bitirilme şeyidir bu, yasasıdır. Maden arama adına ve şöyle bir şey var. Hani burada herhalde büyük bir ihtimalle hani tarımla ilgili uğraşanımız vardır. Zeytin ağacını yerinden söküp başka yere taşıdığınız zaman o ağaç tutar mı? O yaştaki ağaç tutar mı? Çıkan yasada şöyle diyor. Efendim, zeytinlikleri zarar vermeden ağaçları başka yere deplase edip altındaki madeni çıkartıp tekrar o ağacı tekrar getirip oraya yere dikeceklermiş. Yani o kadar mutlu oldum ki yani çözümünü de bulmuşlar.
Tutmazsa dört tane.
Yani böyle bir zihniyet var.